Hiç düşündünüz mü? Neden bazı fotoğraflar diğerlerinden daha farklıdır, daha çarpıcıdır? Kimi zaman konu ona bakan her gözü kendine kilitler. Kimi zaman renkler, kimi zaman figürler. Aslında bu çarpıcılığın temel sebebi bütün bu öğelerin doğru bir kompozisyonla bir araya toplanmış olmasıdır. Kompozisyon, fotoğrafçılıkla başlayan bir estetik arayış değil. 2000 yıl önce de medeniyetler kompozisyonun farkındaydılar. Zaten fotoğraf ve sonrasında sinema, geçmişten aldıkları bu değerler üzerine kuruldu. Kompozisyon için kesin kurallardan bahsetmek pek mümkün değil. Ancak ustaların eserlerini yakından incelediğimizde bazı ortak noktalar, önemli ipuçları yakalıyoruz. Çevrede bulunan birçok unsur fotoğraftaki ilgi merkezinin dağılmasına sebep olur. Fotoğrafta öyle bir kompozisyon aranmalıdır ki fotoğrafın çekim nedeni açık olarak görülsün ve görüntüye giren tüm nesneler ilgi merkezi olarak seçilen konuyu tamamlasınlar. Karmaşık olmayan bir fon seçmek, konuya yaklaşarak ilgisiz nesneleri fotoğraf dışına atmak daha net ve etkili bir anlatım sağlar. Örneğin bir portre çekiminde modelin arkasında ve önünde yer alan istenmeyen öğeler alan derinliği azaltılarak flu hale getirilebilir. Fotoğrafı sadeleştirmek en az öğe ile en iyiyi anlatmaktır. Yoksa tek bir şeyin fotoğrafını çekmek, fotoğrafın sadeleştirilmesi anlamına gelmez. Klasik resimden gelen ve yüzyıllardır uygulanan altın kesim, fotoğrafçılıkta da estetik bir anlatım için kullanılmıştır. Kadraj, yatay ve dikey olarak üçe bölündüğünde bu çizgilerin kesiştiği noktalar iyi bir kompozisyonda ilgi merkezinin yerleşebileceği dört seçeneği gösterir. Aklımız iyi bir kompozisyonda fotoğrafın merkezinin ilgi merkezi olması gerektiğini düşünür. Ama insan ruhu estetiği ve dinamizmi daha farklı bir yöntemle yakalar. Genel olarak konunun tam karenin merkezinde yer aldığı fotoğraflar, konunun merkezden uzakta yer aldığı fotoğraflardan daha az hareketli ve daha az heyecan vericidir. Diagonal çizgilerle fotoğrafta dinamik bir simetri etkisi oluşturulabilir.
İnsan doğası gereği önce geneli algılar, sonra ayrıntıya yönelir. Bu nedenle karmaşık ve çok öğeyi bünyesinde taşıyan bir konunun fotoğrafını çekerken, konunun çeşitli geometrik formlara dönüştürülmesi mesajın daha kolay anlaşılır olmasını sağlar. Fotoğrafta diagonal çizgiler yön belirlemek için kullanılabilir. Gözün asıl konuya doğru hareket etmesini sağlayan basit bir yöntemdir. Tekrarlayan çizgilerle izleyicinin dikkatini ilgi merkezine çekmek kolaylaşır. Kompozisyonda kullanılan en yaygın çizgilerden biri de S eğrisidir. Bir görüntünün tekrarı ya da benzer elemanların peş peşe dizilmesi, aynı elemanların tek başına olmasından çok daha etkileyicidir. Ritmi oluşturan öğelerin düzenli tekrarı ise düzensiz tekrarından çok daha güçlüdür. Birbirine zıt öğelerin birlikte kullanılması konunun belirginliğini artırır. Bir üçgenle dairenin birlikte fotoğraflanması biçimsel kontrastı meydana getirir. Renkle ve tonlarla da kontrast elde edilebilir. Özellikle sıcak ve soğuk renklerin birlikte kullanılması fotoğrafa ayrı bir anlam katar. Fotoğraflanan bir konunun belirginleşmesinde en etkili araç ışıktır. Konuda vurgulanmak istenen noktaların diğer bölgelere göre daha aydınlık olması ya da istenmeyen görüntüleri fotoğraf karesinin dışına taşımak için bu bölgelerin çok aydınlık ya da karanlık olmaları fotoğrafta konunun belirginliğini artırır. Ana öğe ile yardımcı öğeler arasında boyut, renk, ton, biçim ve kontrast dengesinin sağlanması anlatımı güçlendirirken fotoğraftaki uyumu, belirginliği ve bütünlüğü sağlar. Fotoğrafta simetrik bir dengeden ziyade asimetrik denge aranır. Geometrik şekillerde fotoğrafta denge duygusunu oluşturabilir.
İnsan beyni objeleri bir zaman anında değil, bir zaman sürecinde algıladığından perspektif bozulmalarını zihinde düzelterek algılar. Perspektif etkisinden yararlanarak bazı öğelerin vurgulanması sağlanabilir. Bazen geniş açılı bir objektif kullanılarak perspektif etkisi artırılır, bazen de teleobjektif kullanılarak nesneler arasında uzaklıklara bağlı olarak ortaya çıkacak olan büyüklük etkileri azaltılabilir. Farklı bakış açıları fotoğraflara farklı manalar kazandıracaktır. İlgi merkezini ön plandaki nesnelerle çerçevelediğimizde konuyu belirginleştirmek için farklı bir anlatım kullanmış oluruz. Bir fotoğrafta kadraja karar vermek konuya bağlıdır. Çerçeve olarak neyin kullanılacağı buna göre değişecektir. Kompozisyon için belirtilen bu kurallar güzel sonuçlar elde etmemizi kolaylaştıracak. Ama tabii ki bu kuralları bozarak da güzel anlatımlar yakalanabilir. Kurallara uymamak içinse önce kuralları bilmek gerekiyor.